Bugün sizlere yeni aldığım kolu göstereceğim. Bu oyun konsolunu bilgisayar için aldım. Bilgisayara bunu bağlayarak PUBG ve GTA 5 ve GTA 6 için oynamayı düşünüyorum. Bu bilgisayar kolunu ben 400 TL'ye satın aldım. Bu şekilde joystickler hepsini sıfır aldım. Nereden aldın diyecek olursanız Trendyol'dan aldım. Şöyle bir markası pek bir şey değil yani, süper bir şey değil ama uygun bir fiyat, 400 TL gayet alınabilecek en iyi ürün diyebiliriz. Ürünün 1 metre civarı bir kablosu var. 1 metre civarı bir kablomuz var ve gayet dayanıklı bir malzemeden yapılmış. Hani ben resimlerden baktım, biraz böyle dandik resimler koymuşlar resimlere ama ürünü elime aldığım zaman, yani bana ulaştığı zaman inceledikten sonra gayet kullanışlı olduğunu fark ettim. Joystickler falan çok iyi çalışıyor. Analogtur, settir, starttır. Hepsi çok iyi çalışmakta. Orijinallerine baktım. 2500-3000 TL'den aşağı bir ürün yok. Yani o kadar da para da vermek istemedim açıkçası. Normal yani bu benim işimi görüyor. USB girişli bilgisayarın ön kasasına taktıktan sonra tüm oyunlar direkt otomatik olarak algılıyor ve sensörleri, butonları, tıklamaları çok iyi çalışıyor yani. Şöyle bir sesine bakın. Yani direkt çekip bıraktım mı oturuyor. Bazılarını çekiyorsun bırakıyorsun, buton burada kalıyor, şurada kalıyor, şurada kalıyor, şurada kalıyor. Ben de öyle bir sorunla karşılaşırım diye çok korktum ama şükür Allah'a öyle bir sorun yaşamadım. Direkt bunu bilgisayara takıyoruz bu şekilde ve sesi duyacaksınız. Direkt oturuyor şey olarak. Hiçbir şekilde başka bir ayar gerektirmiyor. Gördünüz mü? Sesi full açayım. Bu şekilde dinleyin. Bak direkt taktığımız gibi aktif oluyor. Şöyle tıklıyoruz. Şu yanmaya başlıyor. Bunu aynı zamanda telefon için de kullanabiliyorsunuz. Telefona ekstra bir kablo veya aparat vasıtasıyla bağlayarak telefon üzerinde de istediğiniz oyunları bununla oynayabiliyorsunuz. Özellikle araba yarışı vesaire gibi oyunları bununla rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Tavsiye ederim. Almak isterseniz ulaşın bana. Ben size bunun linkini göndereyim ve alın. Gayet kullanışlı diyebiliriz.